Selam. Ekiple birlikte. <laughs> Bakın bugün ne yapıyorum? Uzun zamandır video çekmiyordum. Zahter. Zahter nedir? Şöyle gösteriyorum. Çiçeği üzerinde bir çeşit kekik. Ve ben bunun bugün şeyini yapacağım. Salamurasını yapacağım. Şöyle hazırladım. İçine limon, pul biber, zahterleri küçük küçük şeylerini almıştım. Üç uç tazelerini. O uç tazeleriyle birlikte şu şekilde bakın. Ve ben buna limon doğradım. İsterseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Biraz pul biber acılık versin diye. Bunu bu şekilde ovuyorsunuz. Evet, ben bunu şey yaptım. Şu şekilde bakın. Karıştırdım. Zeytinyağı da koydum. Ve bu şekilde bastım. 3-5 gün sonra yiyebilirsiniz. İsterseniz konserve gibi de çok uzun süre de yiyebilirsiniz. Ama süper bir lezzet.